Stars ama sprey kullanan insanlara vurmam yasak. O zaman başlayalım. Oyuna girdi. Lan bot geldi ve hiçbiri sprey kullanmayacak. Ona göre video çabuk bitecek. Lan sen büyüyeceksin de karakter mi olacaksın? Bunu böyle öldürdük. Lan burası ne? Güç yağmuru. Sen bir böyle bir kestik. Senin de yanına geleceğim. Bekle. Bekle. Ama video bitmiyor. Böyle video bu kadardı. Yorumları.